Şu an bile gözleri üzerimizde. Sakince ve rahat yürü. Sakın başını yukarı kaldırma.
Babama ne oluyor böyle anne?
Bilmiyorum. Yılın sorusu bu tatlım. Ama geç kalınmış bir soru. Çünkü bunun cevabını artık biz değil, baban verecek.
Ya biraz abartmıyor musun sence? Ya bu Ceren mevzu yüzünden sana takık işte, hepsi bu.
Başımı kumdan kaldırmaya niyetim yok diyorsun. Peki. Sen kumla oynamaya devam et. Babam bir şeylerden şüpheleniyor. Bizden şüpheleniyor. Nedim'in iyileşme ihtimalini bile saklayacak kadar şüpheleniyor. Sakın. Sakın aşırı tepki verme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nedim iyileşiyor mu?
Bu oğlumun sesi değil yalnız. Korkunun sesi mi bu?
Anne sen ne söylediğinin farkında mısın?
Ne oldu? Korktun mu? Aylardır cengaveri oynuyordun. Şimdi niye korkuyorsun? Sen o kızla bu yüzden evlenmedin mi? Nedim'in iyileşmesine maşa olmak için evlenmedin mi?
Anne.
Evliliğin başımızın üstünde taşıdığımız bir bombaydı. Ben Cemre'den korkuyordum ama şimdi babanın pimi çekildi.
E, e, ne yapacağız peki şimdi?
Merak mı ediyorsun? Evlenirken çok hazırdın her şeye. Ne oldu? Ne değişti? Neler olacağını anlayabilmen için babanın ikinizi birlikte alıp şirkete götürmesi mi gerekiyordu? En azından inkar etmiyorsun. O şirkette ne gördüysen aklın başına yeni geldi, değil mi? Kaybedeceklerini, başına neler geleceğini, annenin yıllardır ne için mücadele verdiğini yeni anladın.
Anne mesele para değil.
Tabii ki değil. Mesele güç. Mesele yok olmak. Her şeyini. Sadece paranı değil, soyadının sana vaat ettiği her şeyi kaybetmek. Şirketteki hisselerden, cebindeki parandan çok daha fazla. Hep fazlaydı. Ama ben sana bunu anlatamadım. Seninle birlikte bir aile, bir hayat, koskocaman bir hayat kaybedeceğimizi anlatamadım.
Ben hiçbir şey kaybetmek istemiyorum. Ama hiçbir şey eskisi gibi olsun da istemiyorum. O çocuğu hasta ederek kurtulmak istemiyorum ben anne.
Aptal. Artık istesen de çok geç. Görmüyor musun? Elimi kolumu babandan önce sen bağladın. O kızın oyununa gelip evlenerek sen bağladın. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bekleyeceğiz. Babanın Nedim'in iyileşmesini beklediği gibi bekleyeceğiz ve dua edeceğiz. İyileştiğinde geçmişi hatırlamaması için dua edeceğiz. Biz böyle kurbanlık koyun gibi beklerken en azından karının ayağımıza dolaşmasını engelle.
Sen karımı merak etme. O bende. Hiç sordun mu bu soruyu kendine? Nedim'e karşı ne hissediyorum diye hiç sordun mu? Sormadın. O zaman sor. Çünkü ben artık soruyorum.
Hayır. Hayır. Bu öyle bir şey değil. Onun bahsettiği gibi bir şey olamaz. Sen benim kafamı karıştırmaya çalışıyorsun.
E, görünüşe göre işe yarıyor.
Ben Nedim'i
Sen Nedim'i tanımıyorsun. Nedim'i ben de tanımıyorum. Çünkü o bile kendini tanımıyor. Cemre çocukluğundan sonrası yok. Yok, hatırlamıyor. O annemin verdiği ilaçlar yüzünden bir sis perdesinin arkasında yok olup giden bir hayat onunki. Bilmiyor. Hatırlamıyor. Yaşamanın ne demek olduğunu bile hatırlamıyor. Ve o sis perdesi kalktığında arkasından ne çıkacak bilmiyor.
Biz de bilmiyoruz. Bu sis perdesi kalktığında neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Senden ve annenden. Sizden daha kötüsü çıkmayacak.
Evet ben kötüyüm. Ben kötüyüm. O da iyi. Bu yüzden mi o oturduğu yerden, o tekerlekli sandalyesinden ağzını bile açamamışken ona bir şeyler hissetmeye başladı?
Hala, hala, hala sen benim kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Dediğinin nereye gittiğini bilmiyorsun. O bahsettiğin kişi benim kardeşimin bebeğinin babası.
Evet. Ve Nedim iyileşirse aranızdaki tek engel bu kalıyor değil mi?
Delirmişsin sen.
Evet ben deliyim. Evet ben deliyim. Delirdim ben. Ben deliyim. Ben deliysem sen de takıntılısın. Git tedavi ol. Ya da git aynaya bak. Aynaya bak ve kendine ben Nedim'e karşı ne hissediyorum diye sor. Git aynaya bu soruyu sor ve o sorunun cevabını kendine ver Cemre.
Nedim, yapabilirsin gerçekten. Hadi. Evet. Evet, aferin. Ben hep senin yanındayım.
Hadi. Ne?